Merhaba arkadaşlar, ben Berk. <laughs>
Ben sen bu hayatta
Yarıda kalmıştı önceki videomuz. Devamını şimdi ettiriyorum. Son şarkı da süper oldu valla. <laughs>
ben izlemiştim.
Evet, ağaçları kırın. Öl pislik. Kur, vur, kır, parçala, bu maçı kazan. Evet, odun keselim biraz, şu ağaçları yok edelim bari. Tabii kılıç da olmaz ama şimdi yanımda ee, neydi onun ismi? Pitch case olmadığından dolayı maalesef böyle yapıyorum.
Şey. Ha, biz ona kazma diyoruz halk arasında.
Dursana oğlum ya. Dur bir çekiç pitch case alayım ben. Ondan sonra diyeceğim de pitch case var mı acaba? Ah, varmış, tamam.
Bu
Şimdi şerefsiz geberteceğim. Geberdim ya, nasıl bir şey bu? O siktir. Dünya. Kır lan yoksa pislik.
Hayır, beş dakika ya, dört dakika
Aa, burada yol varmış, benim haberim yok be.
Evet.
altmış dört elmas. Vay, toplam bayağı elmas var. Mine. Vay, nereye gidiyor bu yollar acaba? Vay, minik room. Bakayım. Vay, özel iyi boş sandık mı? Vay, çok süper vermişsiniz abi. Çok yararlı olur bunlar. Oo, bunlar da lazım olur. Oo, merdiven şeyleri falan lazım olur hepsi. Şu an sabahmış da. Ya nerede bunlar ya? Vay be, iyi yapmışlar ha. Vay be. Nereye gidiyor acaba bu yol? Vay, kömür varmış burada.
Of, bayağı kömür çıktı hepsinden. Ne tarafa gidiyor bu yollar Allah aşkına ya. Oha. Uyur gezer pislik. Oha, uçurum gitmiş. Aa, köylü. Köylü çıktı. Nereden çıktı bu köylü? Hem de yani survival modda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Chicken Garden'da olmamıştı. Köylünün
Ve bana bu çok oluyor.
ne işi var? Geberin lan! Oo, burası sıkışmış böyle. Lan insanı, insan var burada. Değil mi? Onun peşine gitme, ayıp eder. Pislik, dersizlik. Oğlum sizin yüzünüzden. O pisliği. Senin yüzünden oluyor bunlar. Ah, geberdim. Geberdim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.